Arkadaşlar bugün sizlerle beraber, Allah bir şey oldu bir saniye. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber görüyorsunuz Mobizen'den çekiyorum bu videoyu arkadaşlar. Özürlü Stars oynadığım videosu gelecek bugün arkadaşlar. Bir iki tane video gelecek arkadaşlar. Bunu da arkadaşlar Özürlü Stars nasıl indirilir ek olarak size göstereceğim arkadaşlar. Bunu kopyaladım. Linkini hatta sizin için bir daha güven olarak kopyalayayım, yorumlara vereceğim arkadaşlar. Çünkü bunu da oynamayı unutmayın. Arkadaşlar Allah yanlış çıktı bir saniye. Bunu da yüklemeyi unutmayın arkadaşlar. Buraya basıyorsunuz zaten kendi kendine iniyor ama ve lakin ben zaten indiriyorum arkadaşlar. İndirdiğim zaman göstereceğim. Şimdi videoyu durduruyorum. İndirdiğim zaman zaten göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu anda uygulama indi. Bayağıdır bir süre bekledim ya. Uygulama indi arkadaşlar, uygulama hazırlanıyor şu anda. Şöyle bir yaslanayım arkadaşlar. Uygulama hazırlanıyor. Kimi telefonda farklı olabilir arkadaşlar. Niye farklı olur? Çünkü ya yazılımı farklıdır ya da arkadaşlar. Ama buradan arkadaşlar bilinmeyen kaynaklardan izin yoksa ayarlara gelip arkadaşlar buradan izini verebiliyorsunuz. Bu kaynağa izin ver diye. Ama arkadaşlar dikkat edin. Kimi şeyleri hemen nedense Allah pardon. Arkadaşlar eğer böyle de olursa, yaptığım gibi olursa arkadaşlar zaten dosyalarınızda APK bölümünde muhtemelen olacaktır. Hatta bak yükledim. Arkadaşlar bu arada Rush Wars oynayanlar demişim arkadaşlar. Brawl Stars'ın çıkardığı bir oyun ama hala İngilizler falan dış ülkeler oynuyor. Bizim Türkiye'de yok. Niye acaba? Arkadaşlar Supercell'in çıkardığı bir sürü oyun var ama kimisi Türkiye'de yok hani. Onlara da baktım çok da saçma değildi. Yükleyelim arkadaşlar, yükleniyor diyor. Kimisinde böyle kur, yükle, öyle yap, böyle yap kimisinde. Neden? Çünkü Android sürümü değişiktir arkadaşlar. Evet yükleniyor. Bu arada arkadaşlar bunu çektikten sonra video gelecek zaten, merak etmeyin. Bu video bir de bir tane daha Özürlü Stars oynadığım videosu gelecek arkadaşlar. Hadi yüklen, gözünü seveyim, ne olursun yüklen ya. Ya kaç saattir bekliyorum arkadaşlar. Yükleniyor zaten. Burada yükleniyor yazıyor. Bu sonlarda bekletiyor arkadaşlar. Ben birazdan yükleyince haber vereceğim. Evet arkadaşlar uygulama yüklendi. Arkadaşlar Avast antivirüsü de indirin, ne olur ne olmaz diye arkadaşlar.